Okan Ermağan Gençlik Kolu Başkanımızdı. Ee, ancak işlerinin yoğunluğundan dolayı e, bu işi layıkıyla yapamadığına karar verdi ve e, görevi devretmek istedi. Biz de kendisine saygı duyduk ve tamam dedik. Ee, Aytekin arkadaşımız zaten onun yönetiminde başkan yardımcısıydı. Aytekin arkadaşımız e, İl Gençlik Kolları Başkanlığı tarafından görevlendirildi. Şu an e, Gençlik Kolları yeni ilçe başkanımız e, hem yönetim kurulunu açıklayacak. Ben e, göreve geldiğimizden beri Okan Ermağan'a, Gençlik Kolları eski başkanımız Okan Ermağan'a, e, ki o da burada olmak istiyordu ama Tekirdağ'da bir işi vardı, gelemedi. Okan Ermağan'a bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, kendi söylemi, biz e, hala büyük bir aileyiz. Ben sadece bu görevi bıraktım ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olacağım demişti.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, genel seçimlerde de iktidarı en büyük adaylarından biri olduğumuz için hani durma değil daha çok koşma zamanını gördüğümüz için kendimizde kim daha çok verimli olacaksa o yüzden e, o arkadaşın devam etmesine karar vererek kendi görevden affını istedi sadece. Bize her konuda destek olacağına hiçbir şüphem yoktur. E, şimdi geçenki verilere baktığımız zaman Tekirdağ'da zaten göç olarak en çok göçü alan Çerkezköy olarak gözüküyor. Bunların arasından biz gençlere baktığımız zaman yine genç nüfus olarak bayağı yükseğiz. Yeni kurduğumuz yönetim, eskiden e, devam eden yönetimle beraber biz bunlar için koşturacağız. Yani iktidara giden yolda elimizden geleni koyacağız. Okan Başkanımıza da kendisi bugün katılamadı. Ben buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Onun yönetiminde örgütlenmeden, e, yerel yönetimden sorumlu başkan yardımcısıydım ben. Bu saatten sonra da dediğim gibi yani bir aile içerisinde hep beraber birbirimizi destekleyerek gerek ilçe, gerek kadın kolları, gerek ilçe yönetimi aynı şekilde bu yolumuza devam edeceğiz. Gerekiyor. Biz geldiğimiz gibi zaten şu an herkesin sadece gençlik kollarının değil, Türkiye'deki her bir bireyin, her bir vatandaşın sorunu olan zamlarla ilgili bir etkinlik yaptık. Ee, zam duvarını kurduk. Ondan sonra geçen on sekiz Mart'ta Çanakkale Zaferi için bir öğününü sadece paylaşmak adına Osmanlı Camii'nin önünde yine aynı şekilde yaptık. Tabii bunlar yaptığımız ufak şeyler. Bunların daha da üstesine geleceğim. Ee, en başta sorduğun gibi abi neydi onun adı? Gençlik olarak en çok göç alan Genç kapasitesi çok olan bir ilçede yaşıyoruz. Yani bir sene bir seneye tutmuyor. Biz bunlarla alakalı yönetim olarak zaten bir liste çıkardık. Bunlar elimizde iletişim bilgileri. Biz onlara tek tek gerekiyorsa kafede ağırlayacağız, gerekiyorsa evlerine gideceğiz. Hani illa gelin demeyeceğiz. Biz ilk başta yapmak istediklerimizi anlatacağız. Zaten katılmak isteyen olan arkadaşlarla da yolumuza beraber devam edeceğiz. Bunun haricinde de e, şimdi önümüzde Ramazan var herhalde. Ramazan'ın ikinci haftası diye tahmin ediyorum. İl geneli bir çalışmamız var. Ya bu çalışma sadece Tekirdağ'da lansman edilecek. Biz burada bir pilot bölge olarak gözüküyoruz. Yani e, projeyle ilgili çok fazla bilgi vermeyeyim. Ama yani gençlerin bize biz e, üye olmak istiyoruz. Biz gönüllü olarak çalışmak istiyoruz. Biz sadece üye de istemiyoruz. Gönüllü olarak da çalışmalar olabilir. Bunun en büyük örneğini biz İstanbul Büyükşehir seçiminde gördük. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Ramazan'ın ikinci haftası bunu yapacağız. Bunu yaptıktan sonra zaten yanımıza katacağımız insanları çekmek daha da kolay olacak diye düşünüyorum.